Ülkemizde otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin aylığı ve işten çıkartma yasağı sona erdi. İşten çıkartma yasağıyla beraber işten çıkarmalar da başladı. İşçilerin hem sigorta hem maaş maliyetlerini karşılayamayan işverenler yasak bitmesiyle beraber de işten çıkartmalara başladılar. Peki kaç kişi işten çıktı? Kaç kişi işten çıkabilir? Bunları biz Temmuz ayı bittikten sonra Temmuz ayında kaç kişinin işten çıkartıldığını S G K verilerinden kaç kişi işe başlamış, kaç kişi işten ayrılmış bunları net bir şekilde görebileceğiz. İşsizlik verilerinde bunları görebilmemiz için en az üç aylık sürenin geçmesi gerekiyor. Çünkü işsizlik verileri üç ay geriden takip ediliyor. Kısa çalışma ödeneği sonrasında ya da ücretsiz izin aylığı sonrasında işsiz kalan kişilere işsizlik maaşı verilecek ama ücretsiz izinde olan kişilerin ayrıca işsizlik maaşı alma şansları yok. Çünkü işsizlik maaşı için son üç yılda en az altı yüz prim gününün olması gerekiyor ki işsizlik maaşı alsın. Zaten ücretsiz izinde olanlar kısa çalışma ödeneğinden yararlanamadıkları için ücretsiz izinden yararlandılar. Yani kısa çalışma ödeneğinde biraz şartlar yumuşatılmıştı. Son üç yılda en az altı yüz değil de dört yüz elli günü olanlar kısa çalışmadan yararlandı. dört yüz elli günü de olmayanlar son üç yılda ücretsiz izin aylığı aldı. Bu nedenle ücretsiz izin aylığında olan kişilerin işten çıkartılma durumunda işsizlik maaşı alma şansları yok. Kısa çalışma ödeneği alan kişilerin de işsizlik maaşı alabilmeleri için son üç yılda en az altı yüz prim günlerinin olması gerekiyor. Son üç yılda da altı yüz prim günü var mı yok mu diye ilk kısa çalışma ödeneğine çıktıkları tarih itibariyle bakılacak. O tarih itibariyle kendilerinin son üç yılda en az altı yüz prim günleri varsa işsizlik maaşı alabilecekler. Ancak işe başlama tarihi olup da örnek veriyorum yirmi ay önce işe başlaması var. Kısa çalışma ödeneğinde günleri sıfır olmasaydı otuz Haziran itibariyle altı yüz gününü doldurabilecek olan kişiler vardı. Bu kişilerin günleri S G K'ya sıfır gün olarak bildirildiği için bu durumda olanlar maalesef işsiz kaldıkları durumda işsizlik maaşı alamayacaklar ve bu kişilerin de bir hayli zararları olacak. Yani en az altı yüz gün işsizlik maaşı için müracaatta bulunduklarında ceplerine en az altı ayda sekiz bin beş yüz elli lirayla maaşına göre en fazla on yedi bin yüz altmış lira gibi bir para girmesi gerekirken maalesef hem işsiz kalacaklar, geçinemeyecekler, işsizlik maaşından da yararlanamayacaklar günleri sıfır olduğu için. Ancak geçmişten bu yana çalışması daha fazla olan kişiler yirmi dört Mart iki bin yirmi itibariyle kısa çalışma ödeneği başladı. Bu tarih itibariyle geriye dönük altı yüz günleri, en az altı yüz günleri varsa altı ay, sekiz ay, on aylık süreyle kısa çalışma ödeneği sonrasında işsizlik maaşı alabilecekler. İşsizlik maaşı en az bin dört yüz otuz lira, en fazla da iki bin sekiz yüz altmış bir lira olarak kendilerine ödenecek. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? S S K'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı? S S K'nın hangi statüsünden? Engelli mi, malülen mi, normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? üç bin altı yüz günle mi, dört bin beş yüz günle mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin günle mi? Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi, malülen mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin iki yüz günle mi, dokuz bin günle mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek beş, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek altı ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar on günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? on günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir? Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor. Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak? Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurt dışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz?
Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını, kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım? Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorununuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor. Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenle ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz hem de sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi. Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.